Bir tanem, Efsun'um, sözümü tutamadığım için beni affet. Seni dünyadan çok seviyorum. Hani birlikte okumuştuk Küçük Prens'i. Ben sana oradaki tilkiyim deyince sen kızmıştın. Evet, ben o tilkiyim. Sen beni yeniden yarattın. Seni dünyadan çok seviyorum. Hayattan çok seviyorum seni. Ama ben yaralıyım bir tanem. Gücüm kendime yetmiyor. Gücüm seni kendimden korumaya yetmiyor. Bana deli bal diyorsun ya. Deli balın fazlası zehir Efsun.